Dostluklara aşırım. Kötü olmaz hiçbir anım. Bilmek isterseniz ben, ben baharım. Mısralardaki Öykü'M yazar şairlerinden Mavinin Fecri ve Mihrinin Hicranı isimli kitapların yazarı Sayın Betül Fırat'ı mikrofona davet ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Mihrin Hicranı kitabından Bendim Ben şiirini seslendirmek istiyorum size. Bendim ben, ben unutuldum paslı demirler ardında. Küf tuttu ciğerim, yüreğim. Ben, ben düştüm derin çukurlara. Çamura bulandı elim, yüzüm. Siz hiç mi acımazdınız, hiç mi üzülmez, hiç mi yenilmezdiniz? Bendim ben, dağın arkasında kalan, yolunu bitiremeyen yolcu. Beni siz geride bıraktınız. Kaldı uykusuz gözlerim, yandı ateş gibi yüreğim. Sizdiniz siz, yakıp kül eden, paslı demirler ardında, çukurda, geride. Bırakan sizdiniz beni. Hiç mi düşünmediniz, hiç mi bilemediniz? Bendim ben, Allah'ın bir kulu sadece. Ben unuturum belki de, sığındığım hak unutur mu hiç?